Merhaba sevgili arkadaşım. Ben Mali Danışman Bahadır. Yatırımlarda rebalancing nedir bilmiyor musun yoksa diye bir başlık attık. E, konunun çok önemli olduğunu ve pek çok yatırımcının böyle bir e, terimden haberin olmadığını, e, ne işe yaradığını bile bilmediğini e, gözlemlerimle e, anlamış bulunuyorum. Bu konuda size birazcık e, bilgilendirici e, bir video yapayım istedim. Şimdi e, yatırımlarda rebalancing dedikleri yani yeniden dengeleme, e, tekrar dengeleme e, şeklinde direkt Türkçesi var bunun. E, nasıl bir şey bu? Şimdi diyelim ki portföyünüzü oluşturdunuz. E, model portföy teorisi gereğince portföyünüzü çeşitlendirdiniz. E, diyelim ki yedi farklı e, şeye böldünüz. E, yatırım aracına böldünüz. Birbirleriyle ilişkisi, korelasyonu nispeten zayıf olan, olan yedi farklı yatırım aracını böldünüz. E, benim de önerdiğim gibi. Ondan sonra e, bunlardan bir tanesi yalnız e, çok hızlı bir atağa kalktı. E, diyelim ki e, Amerikan hisse senetleri diyelim. Amerikan hisse senetleri için yüzde yirmilik bir portföyünüzde bir alan ayırmıştınız. Buna göre yatırımınızı yapmıştınız. O kadar kısa süre içerisinde o kadar hızlı bir artış yaptı ki bir baktınız yüzde yirmi olarak kendisinde tanımladığınız oran artışlardan dolayı yüzde otuz beşlere yüzde kırklara çıkmış. Yani portföyün yüzde otuz beşini yüzde kırkını teşkil eder hale gelmiş. E, bu durumda ne yapacaksınız? Evet. E, sorulardan biri bu. E, ikinci soruda e, bunun tam tersi olarak düşünelim. Diyelim ki e, gene e, bu sefer de Türk hisse senetleri diyelim. Türk hisse senetlerine de yüzde on beşlik bir e, şey tanıdınız e, oran portföyünüzde. E, o kadar hiç durmadan düştü, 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 düştü ki dolar bazında bir baktınız ki yüzde on beş olan şey yüzde yediye düşmüş. Ne olacak şimdi? Bir tanesi çok yükseldi, bir tanesi çok düştü. E ben e, başlangıçta böyle bir oran istememiştim ki diyeceksiniz. E, Allah'tan neyse ki bir tanesi düşmüş, bir tanesi yükselmiş. İkisi birden düşseydi bayağı bir sıkıntı olacak tabii ki. E, bayağı bir portföyünüz ekside olmuş olacaktı. E, neyse. E, şimdi bu durumda e, Rebalancing dedikleri yöntemi e, uygulayanlar diyorlar ki e, belli bir orana geldikten sonra diyelim ki ilk önce düşüş için konuşalım. E, az önceki örneğimizden hareketle e, Borsa İstanbul'daki e, yüzde on beş olarak ayırdığımız, portföyün yüzde on beşini ayırdığımız hisse senetleri e, fonu e, bir baktınız ki yüzde yedilere falan düştü. E, ama işte siz e, portföyünüzü e, tıpkı bir çiçek yetiştirir gibi benim anlayışıma göre e, kontrol etmeniz lazım haftada bir en az. En az haftada bir kontrol etmeniz lazım. Nereye gidiyor, ne oluyor, ne bitiyor. Diyelim ki güveniyorsunuz da hisse senetlerine. E, düşüşlerin alım fırsatı olduğunu e, görüyorsunuz. Araştırmalarınız, güvendiğiniz uzmanların e, fikirleri, e, kendi analiziniz e, neticesinde bu sonuca vardınız. Yani bu e, kısa vadeli düşüştür. Mutlaka kendisini bir şekilde toparlayacaktır kanaatindesiniz. O zaman sizin düştükçe alım yapmanız lazım. E, rebalancing dediği zaten bunu e, gerektirir. Çünkü e, diyelim ki yüzde on beşlik pay portföyünüzdeki yüzde on ikiye düştüğünü varsayalım. Siz yavaş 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 her hafta ufak ufak düştükçe alıyorsunuz ve e, bu yüzde on ikilik oranı yüzde on üçlere, yüzde on dörtlere, tabii tek seferde alış yok. Yani bizim, e, bizim sistemimizde hiçbir zaman e, tek seferli giriş yok. Parçalı giriş var, parçalı çıkış var. E, parça parça aldınız aldınız haftalara yayarak e, düştükçe aldınız, düştükçe aldınız e, ve tekrar e, bunu eski seviyelerine getirdiniz. Bu e, rebalancing dedikleri e, portföyde yeniden dengeleme. Türkçesini konuşayım ben. E, portföyde yeniden dengeleme yaptınız. Tekrar siz bunu düştükçe alarak oranını portföyünüzde umduğunuz rakama getirdiniz. Bu rebalancing'tir, yeniden dengelenmedir. Tam tersi. E, Amerikan hisse senetleri yüzde yirmi pay ayırmıştınız. E, bu yüzde otuz beşlere falan çıkıyor. Sen çıkmadan önce her hafta bunu kontrol edeceksin. yüzde yirmiden diyelim ki yüzde yirmi üçlere, yüzde yirmi dörtlere, yüzde yirmi beşlere doğru yelken açıyor. E, diyeceksin ki orada hop, orada bir dur diyeceksin. Ufak ufak, çünkü şunu biliyorsun. Her çıkışın e, bir düşüşü vardır. Her düşüşün de bir çıkışı vardır. E, bu değişmez bir kuraldır. Bu kurala güveniyorsun. E, öyle olma, öyle olmalı zaten. Hep böyle olur. Çok küçük istisnaları vardır bunun sadece.
Ee, çok fazla yükseldiğini gördüğün için bundan da parça parça, tek seferde değil. Şimdi diyelim ki e, yüzde yirmilik pay yüzde yirmi altıya çıkınca fark ettiniz. Ya da ondan sonra müdahale etmeye karar verdiniz. Çünkü çok güzel çıkıyordu, ivmeli çıkıyordu. E, bu kadar ivmeli çıkmışken ben buna müdahale etmek istemiyorum. Çıkabildiği kadar çık-, çıksın dediniz. Teknik göstergeler ufak ufak sata dönmeye başlayınca da tamam artık ben yavaş yavaş buradan e, şeyimi azaltayım, karımı almaya başlayayım diye düşündünüz. E, oradan da ufak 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 e, her hafta belki de her, her gün küçük küçük çıkışlar yapacaksınız. Bu yükselmeye devam ediyorsa da gene siz çıkmaya devam edeceksiniz. Çünkü portföydeki oranı zaten çıkmaya devam ediyor demek. E, portföydeki oranının düşmeyeceği, daha da çok artacağı anlamına geliyor zaten. Siz gene ufak ufak satış yapacaksınız. E, yüzde yirmi beş arttı bu, yüzde elli arttı, yüzde altmış arttı. Siz ufak ufak çıkıyorsunuz ve karınızı cebinize atıyorsunuz. yüzde altmıştan sonra yavaş yavaş e, ne oluyor? Çünkü her çıkışın bir düşüş olacağı için hoppala satışlar gelmeye başlıyor. Sen ne yaptın? E, fiyatlar yükselirken ufak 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 sattın, karı cebe attın. Şimdi düşmesini bekleyeceksin. Düşüyor, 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 düşüyor. Makul seviyelere düştüğü zaman belirlediğin teknik göstergelerin onayladığı, e, seviyelere gelene kadar e, ufak ufak küçük küçük toplamaya başlayabilirsin. Ondan sonra düştükçe alırsın, düştükçe alırsın. Yeniden e, rebalancing yaparsın. Yeniden portföyünde oransal olarak e, yerini korumasını sağlarsın. Bu sana e, bir disiplin verir, taktik bir disiplin verir, e, psikolojik bir rahatlık ve seni panikten, korkudan ve coşkudan e, izole eder. Çünkü insanız, hızlı yükselişlerde coşuyoruz, e, hızlı düşüşlerde de kahroluyoruz. E, duygularımız var. E, biz bu duygularımıza esir düşmememiz lazım. E, mantığa göre hareket etmemiz lazım. O yüzden de rebalancing bize müthiş bir e, yol gösterici oluyor. Boş ver diyor, düşebilir diyor, panik yapma diyor. Ya da aşırı çıktığı zaman da o kadar da coşma bakalım diyor. Her çıkışın bir inişi vardır diyor, seni dengeliyor. Dengeliyor ve böylece e, e, karlardan, gerçi e, yüksek e, ivmeli çıkışlarda eğer aceleyle çıkışlar yapmaya başlarsanız kardan mahrum kalıyorsunuz. Orası doğrudur. Ama e, ivmesini kaybedene kadar, en doğrusu bana soracak olursanız ivmesini kaybedene kadar burada devam etmektir, çıkmamaktır. E, ivmesini yavaş yavaş kaybetmeye başlayınca da hemen çıkmanın zamanı gelmiştir. Ufak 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 e, hemen hemen her gün, belki de bence her gün olmalı. E, çıkışlar yapılmalı.
E, bu, bu işe yarar. E, peki bunun karşısında duran var mı? Var. Mesela ünlü yatırımcımız Warren Buffett buradan da taşın altından çıkmış. Demiş ki kardeşim demiş bu sizin e, yeniden dengeleme dediğiniz yöntem, rebalancing dediğiniz yöntem doğru bir yöntem değildir demiş. Çünkü demiş sen, sen demiş böyle yaparak e, güzel çiçekleri kesiyorsun. Ondan sonra ayrık otlarına su döküyorsun demiş. Hani yükseldikçe satıyorsun, düştükçe alıyorsun ya. O sebepten dolayı bu benzetmeyi kullanmış. Ondan sonra e, onun gibi e, başka ekonomistler de var tabii ki, finansçılar da var. E, onun görüşünde olanlar. Onlar da şu örneği veriyorlar. Diyorlar ki e, bu sizin yapmış olduğunuz rebalancing e, yöntemiyle e, mesela bir futbol kulübü düşünün, şampiyonluğa oynuyor. E, bu futbol kulübünün e, çok değerli bir futbolcusu var. Süper bir golcünüz var. Ondan sonra gelene çok güzel goller atıyor. Gol krallığına gidiyor. Süper bir adam. Sen şimdi şampiyonluğa giderken diyor sen bu e, adam çok e, para ediyor diye, e, talibi çok diye satıyorsun diyor. Yerine diyor üç tane vasat futbolcu alıyorsun diyor. Cebine de para kalıyor senin diyor. E ama diyor sen bu şekilde diyor şampiyon olamazsın ki diyor. E, şampiyonluktan siz bunu zengin olmayı e, düşünün. Şampiyonluktan kasıtı. Ondan sonra bu şekilde sen zengin olamazsın, şampiyon olamazsın ki diyor. Sen çünkü en değerli oyuncunu diyor satıyorsun diyor. E, şu bakımdan çok hak veremiyorum. E, kardeşim ben biz bunun tamamını satmıyoruz. Parça parça satıyoruz. Yani yükseliyorsa gene yükselsin. Yani e, şimdi şöyle bir şey yapmış olsaydık mesela, aa bu çok güzel yükseldi. Tamam ben o zaman elimdeki bütün mesela e, Amerikan borsaları için konuşmuştuk. Amerikan borsaları yüzde yirmi, yirmilik e, payımızdan yüzde otuzu otuz beşe mi çıktı? Oo süper karı gördüm. Hepsini satıyorum abi. Tamamı karı bankaya koyuyoruz. Oh tamam ben karımı alırım. Öyle bir şey yok ki bizde zaten. Biz yükseldikçe e, bizim payımız yüzde yirmi olarak e, iskeletimizi oluşturmuşuz. yüzde otuzlar yüzde otuz beşlere çıkınca her çıkışın bir düşüşü olduğunu biliyoruz. Ve o yüzden de ön alıyoruz. E, ufak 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 parça parça satıyoruz. Sattıkça karımızı cebimize alıyoruz. Nasıl olsa günün birinde o çıkan sert bir ivmeyle çıkan grafik aşağı doğru dönmeye zaten başlıyor günün birinde. E, dönmeye başlayınca da tamam şimdi yavaş yavaş bizim alım zamanlarımız e, başlayacak diyoruz. Uygun seviyeler belirliyoruz alış yapmak için. E, bir organizmanın nefes al-, alıp vermesi gibi bir şey olarak ben bunu e, düşünüyorum, hayal ediyorum. Yani e, yükselince nefes veriyorsun, düşünce nefes alıyorsun gibi. Bu şekilde e, canlı organizmayı canlı tutmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yani e, sabit durmak e, bir ölümdür yani. Niye sabit durasınız? Yani e, dünyada ne sabit duruyor ki siz sabit duracaksınız? E, düşüyorsa, e, güvendiğiniz bir ürünse tabii ki ucuzdan ufak ufak toplayacaksınız. Ve çok yükseliyorsa da bazı şeyler de anlamsız yükselir, çılgınca yükselir, delicesine yükselir. E, o durumlarda tabii ki satacaksınız, kar realizasyonu yapacaksınız. Hayır, bu böyle kalsın, sonsuza kadar ben bunu değiştirmiyorum demek akla mantığa sığar mı? Benim sığmıyor açıkçası. E, rebalancing karşıtı olan Warren Buffett ve arkadaşları e, bu şekilde bu işe karşı. E, fakat yapılan araştırmalar şunu gö- gösteriyor ki bize. Eğer e, siz para biriktirme dönemindeyseniz, her ay e, gelirinizin belli bir kısmını e, bütçenize koyup yatırımlar, yatırımlara bu parayı yönlendiriyorsanız ve bunu düzenli olarak yapmaya devam ediyorsanız ve emekliliğinize e, çok kısa bir süre kalmamışsa e, o zaman rebalancing, e, yeniden e, dengeleme olayını e, çok fazla dikkat etmeyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yapılan araştırma diyor ki sen çünkü yeni bir para sokuyorsun sürekli sisteme ve bunu yatırıma yönlendiriyorsun. Sen zaten orada düşükleri alıyorsun. Düşmüş olan şeyleri alıyorsun. Mevcutlara hiç dokunmuyorsun. Düştükçe alıyorsun bir şeyler. E, güvendiğin e, yatırım e, şeyleri, aracı, aracı neyse artık. E, ve bu şekilde sen e, yoluna devam edebilirsin. Varsın e, yüzde yirmilik pay yüzde kırka çıksın, yüzde elliye çıksın. Sen günün birinde zaten aşırı derecede olduğu zaman ben onlara bile diyorum ki e, öyle bir şey bile olsa bazen, çünkü piyasa saçmalıyor. Yani e, hak etmediği bir şekilde yerin dibine gidiyor bazen. E, çok agresif davranıyor bazen. E, ya aşırı derece depresyonda ya aşırı derece coşkulu oluyor. Aşırı coşkuda olduğu zamanlarda satmayı bileceksiniz. Aşırı depresif olduğu zamanlarda da almayı bileceksiniz. E, bu dengelemi yapmanız lazım. E, şey olsa bile e, her ay paranızı e, yeni paralar e, alıp bunu yatırımlarınıza sevk etseniz bile düzenli olarak e, yeni para girişleri yapsanız bile gene de buna dikkat etmeniz lazım ama e, bir emekli gibi e, çok çok dikkat etmeniz gerekmez. E, sadece aşırı saçmalama dönemlerinde dikkat edersiniz. E, en uygunu o. Onu size söyleyebilirim. Bir de e, araştırmalardan bir tanesi de şunu farkına varmış. E, bu yeniden dengeleme hiç yapmamış portföyünde. Sürekli çıkmış çıkmış çıkmış. Mesela altmışa kırk e, çok meşhur bir oran vardır ya. İşte yüzde altmış hisse senedi olmalı, yüzde kırk tahvil olmalı diye e, çok genel kabul görmüş bir şey vardır. İşte bir fikir vardır. Bu şekilde yola çıktınız, yüzde altmış hisse senediniz, bir bakmışsınız ki yüzde seksen seksen beşe çıkmış portföyünüzdeki ağırlığı sürekli yükselmesinden dolayı. Çok iyi bir boğa piyasasındasınız mesela.
yüzde seksenlere falan çıkmış. E, peki bu durumda diyor, e, böyle bir şey olduğu zaman diyor, mesela çok büyük bir krize çarparsanız o zaman e, durumunuz felaket oluyor mu diye bir araştırma yapmışlar. iki bin sekiz krizinden önceki dönemde iki bin sekiz krizine gelene kadarki durumun araştırması yapılmış. E, iki bin sekizde siz de biliyorsunuz ki büyük bir ekonomik kriz yaşandı dünya çapında, küresel çapta. E, bu başa geldiği zaman da e, tabii ki hisse senetleri inanılmaz bir e, düşüşler yaşadı. Portföy değerleri düştü. Ama öyle bile olsa bu e, yüzde e, kırka altmış konuştuk ya. E, yüzde, yüzde seksenlere çıkan şey, yüzde seksen beşlere çıkan şey yeniden yüzde altmışlara falan geriliyor. Fakat bu dönem uzun sürmüyor. Yeniden tık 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 vade uzadıkça bu e, tekrar kar yazmaya başlıyor. Yeniden e, yüzde kırk, yüzde altmış sabit tutan bir insana göre çok daha iyi para kazanmaya devam ediyor. Yani demek ki şu sonucu çıkartabiliriz. E, yeniden dengeleme yapmayan e, portföy e, büyük bir ekonomik krizde günün birinde karşılaşsa bile vadesi uzunsa, yani on beş yıl, yirmi yıl gibi uzun vadeli bir arkadaşsa o zaman kafaya çok takmayabilir. Çünkü e, bu büyük e, çöküşlerde e, bile e, uzun sürmüyor. Birkaç sene sonra tekrar kendisini toparlıyor. Yeniden yoluna devam edebiliyor. Ama e, en başında bu krize yakalandıysa bir daha nasıl toparlayacak? E, o da var arkadaşlar. O yüzden de yani bu altmışa kırk olayı e, doğru bir şey değildir diye ben e-kitabımda, Darlıktan Varlığa Geçiş Formülü kitabımda nasıl olması gerektiğini, portföy nasıl dizayn edilmesi gerektiğini anlatıyorum. E, buna göre zaten e, portföyünü çeşitlendirmiş birisi e, böyle büyük çöküşlerden de az etkilenir. E, ve büyük çıkışlarında meyvelerini de yer. Hepsini yemese bile e, diyelim ki yüz kilo meyvenin yüz kilosunu da yiyemese bile, çünkü biraz daha tedbirli biz davranıyoruz, ayağımız frende olabilir. E, fakat akıllıca davranıyoruz. E, sabit kalmıyoruz, sabit fikirli olmuyoruz, dinamiyiz, statik asla değiliz. E, yüz meyvenin biz seksenini yiyoruz. Allah bereket versin. Yüzünü de başkası yesin yani. O kadar fazla e, mükemmel derecede en dibi ve en tepeyi e, tahmin edebilen birisi varsa e, zaten bu adamın karşısında hiç kimse duramaz yani. E, ben böyle bir böyle bir e, şey olacağını düşünmüyorum. Böyle birisi çıksa bile binde bir çıkar. Böyle bir şans e, olsa bile uzun vadede bu şans yürümez. Bir yerde cortlar yani. Bunu size söyleyeyim.
O bakımdan e, demek ki bu e, rebalancing dediğimiz yeniden dengeleme e, yöntemi kimlere e, özellikle yarıyormuş? Bir, e, çok uzun vadesi olmayanlar için. İki, emekliler için. Üç, psikolojik olarak e, ben büyük çöküşlere katlanamıyorum. E, büyük çöküş olduğu zaman ben çok acı çekerim diyenler için. E, ve, ve büyük coşku olduğu zaman da satmayı bilmiyorum, kendimi denetleyemiyorum diyenler için bu yeniden dengeleme yöntemi ilaç gibi geliyor arkadaşlar. Ee, bunlar da bu yöntemi tercih etmeli. Ee, ama ben size dediğim gibi e, satışlar ve alışlar mutlaka aşırı şımarma ve aşırı depre-, depresif dönemlerde yapılmalı. E, demek ki biz bir hibrit bir şey kullanmalıyız. Birinin e, bazen oranı yükselmeli, e, diğerinin düşük kalmalı şeklinde zaman içerisinde bu ayarlamaları yapmalıyız, sabit kalmamalıyız. Daha çok genciz, yaşımız yirmi yirmi beş arası, önümüz açık. Biz her ay e, kazandığımızın sekizde birini, e, beşte birini hatta ondan sonra yatırımlarıma yönlendirebiliyorum falan diyen bir insan için e, tekrar dengeleme, e, rebalancing olaylarına e, çok fazla e, girmesi şart değil. Ama emekli olmuş bir insan için ben paramı biriktirdim, e, belli bir rakama ulaştırdım. Artık bundan sonra e, bu biriktirdiğim e, portföy üzerinden burada kazanacağım parayla geçineceğim. Emekli maaşımı da buradan alacağım. Kendi emekli maaşımı diyenler için rebalancing sistemi, e, yeniden dengeleme, tekrar dengeleme yöntemi bir e, mecburiyet gibi bir şeydir arkadaşlar. E, eğer bunu yapmazsa e, çok fena çarpılabilir. Çok fena çarpılabilir. E, böyle bir lüksü yok. Yaşı ilerlemiş, yeni para sisteme sokamıyor. Mevcutla para kazanıp hayatını geçindiriyor. E, bu arkadaş mecburen bu rebalancing sisteminin koşullarına harfiyen uyacak. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. E, herkesin bilmesi gereken bir yöntemi, bir sistemi e, ve çok az insanın bildiği bir e, yöntemi size anlatmış oldum. E, herkese iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.